Usta kolay gelsin.
Sağ ol abi.
Necmi abi yok mu?
Az önce buradaydı, şimdi gelir.
Ne habersin hanım?
Heh. Nasıl olsun?
Merhaba.
Merhaba Bahar. Nasılsın?
İyi.
E, oturalım abi, daha geçin.
Ben bir lavaboya gideyim.
Ha, tamam. Necmi abi. Abimle konuştum. İyiyim dedi bana ama ya durumları biliyorsun, içim hiç rahat etmiyor. Harun abi de orada.
Bir arayalım o zaman Harun Bey'i. Harun ne haber?
İyi. Hayırdır?
Ne zaman geliyorsun?
La ilahe illallah Necmi.
Oğlum bak, başınızı derde sokacaksınız orada. Kalk gel buraya.
Ya bir şey olduğu yok Necmi, sen merak etme ya.
E, Niyazi'yi gördün mü?
Necmi, bir şey yok diyorum sana, sorguya çekme beni de.
Tamam tamam, bir şey demedik ha. Hadi kendine dikkat et. Görüşürüz. Bir sıkıntı yok be oğlum, rahat ol. Ben şu ustalara bir bakayım ya.
Şahin, hoş geldin.
Bahar nereyedir, içeri midir?
İçeride idi.
Nasıl yani? İçeriye midir, yok mudur?
Yoktur.
Resul abi, sen bana Bahar hastaneye dur demedin mi? Dalga mı geçiyorsun benimle?
Ha buraya bekliyordum. Bir arkamı döndüm, baktım yoktur.
Yine cevap vermiyor. Resul abi, ben gelene kadar ha buraya bir kızını yanına tutamadım.
Şahin.
Arkadaş, Resul abinin yaptığı da iş yani. Sen bu kıza sormadan niye çağırıyorsun ki Şahin'i?
Bahar. Şahin abi çok üzgün. Yani çok pişman olmuş.
Tabii karışmak gibi olmasın ama ben bir daha böyle bir hata yapacağını düşünmüyorum.
Unut diyorsun yani.
Yo, unut demiyorum tabii de.
Deme zaten.
Sakin ol Bahar. Sinan da kötü bir şey demedi hoş.
Kusura bakmayın. İyice hassaslaştım bu ara.
Yok canım, kusura bakmıyorum.
Aslında benim buralardan uzaklaşıp biraz yalnız kalmam gerekiyor.
Yok mu gidebileceğim yer?
Maalesef kalmadı.
Ya maalesef öyle çok oldu Bahar'cığım. Benim yayla evi yukarıda bomboş duruyor. Al sana kafayı dinleyecek bir yer.
Olur mu ki?
Olur mu ki diyor ya. Oldu bile. Dur ben anahtarları getireyim. Ha, yalnız seni ben götüremem ha. Burada kalıp ustalarla ilgilenmem lazım. Sinan, senin bir işin var mı?
Yok abi.
E o zaman bir sıkıntı yok. He?
Yalnız giderken annemlere uğrayabilir miyiz? Kaç gündür aynı şeyleri giyiyorum. Hazır babam evde yokken birkaç parça eşyam vardı orada.
Tabii tabii.